Bugün yine üzülerek söylüyorum ki Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Kaya'nın haksız yere gene bir suçlamasıyla, gene bir şov peşinde olmasıyla karşı karşıyayız. Bugün yaptığı açıklamada şunu söylüyor: bizi bir yetkili arayarak aylardır bizi ve Büyükşehir Belediyesi'ni aradığını ama bir çözüm bulamadığını, bundan sonra Ortahisar Belediyesi olarak kendileri şov değil iş yapmak için, işi çözmek için Sümela Manastırı'ndaki topladıkları küçük bir kamyonla 100 poşetlik çöpü söylüyorlar. Bununla da övünüyorlar. Ben şunu söylüyorum. O yetkilinin adını niye açıklamıyor? Hani aramış ya bizi 3 aydır aylarca hem bizim belediye aramış hem Büyükşehir Belediyesi'ni arayan yetkilinin ya da kişinin adını lütfen bize açıklasın. Eğer böyle bir olay varsa. Şunu ben tekrar söylüyorum. Doğru, Sümela Trabzon Manastırı'nın en önemli turizm yerlerinden bir tanesi. Biz bugüne kadar 11 yıldır oranın gerekiyorsa bizden rica ettiklerinde Büyükşehir Belediye'mizde mesela bir önceden maraton vardı. Büyükşehir Belediye'miz o alanın temizliğini yaptı. Bize ulaştıkları her anda gelen her talepte biz orayla ilgili tüm işi bugüne kadar nasıl yaptıysak gene yapardık. Acaba onu bir yetkili mi aradı ya da Maçka'da sol görüşlü bir vatandaş mı aradı, gönderdi de talep etti. Onlar da bu talebin üstüne şov yapmaya mı kalktı diye ben tekrar söylüyorum. 11 yıldır orayı temizleyen, orayla ilgili bir sorun olmayan, sorun yaratmayan Maçka Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi eğer öyle bir talep bize geldiğinde biz görev ve sorumluluğumuzu çok iyi bilen belediyeler olarak bu işi yapardık. Peki ben şimdi kendisine bir soru soruyorum. Daha 2 gün önce akşam saat 9'da Tanjant Meydanı'ndaki, Tanjant yolu üstündeki meydan kenarındaki çöpleri hiç gidip gezdi, kendisi gördü mü? Orada yürürken gelen çöp kokularını hiç baktı mı? Yani ben şunu söylüyorum. Sümela doğru, Maçka'mızın, Trabzon'umuzun önemli bir vitrini, aynası. Eksik varsa da yetkililer bize söylerse o işi yapabilecek hem biz Maçka Belediyesi hem de Büyükşehir Belediyesi güçte, yetenekte ve kabiliyetteyiz. Bugüne kadar nasıl yaptıysak. Ama tarihinde ilk defa Ortahisar'da, Tanjant'ta meydana yakın kısımda Edwards Cafe'nin önünden binlerce turistin geçtiği yerde akşam ben 9.30'da yürüdüğümde yerden ve sokaktan çöp kokusu geliyor. Ve oradaki çöpleri görüyorum. Onun için ben tekrar söylüyorum ve 5393 sayılı yasada çok açık ve net, bir belediye başka bir belediyenin sınırları içerisinde bir işlem yapacaksa o belediyeyle protokol işler ve ben buradan da şunu söylüyorum. Ahmet Kaya bir belediye başkanı olarak önce nezaketsizlik yapmıştır. Sonra da Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre suç işlemiştir. Ve ona tekrar tavsiyem şudur. Şov yapmak istiyorsa Maçka'yı bıraksın, Ortahisar'da kendi yaptığı güzel işlerle gitsin millete hizmet şovu yapsın. Böyle dedikodu geldiği ilk günden beri imkan yok, işte bizi sıkıştırıyorlar, bize iş yaptırmıyorlar. Bu devlet, hükümet öyle bir hükümet ki, Sayın Recep Tayyip Erdoğan öyle bir cumhurbaşkanı ki, onun SSK primini kesiyorsa benim belediyemin de SGK primini kesiyor. Onun vergisini kesiyorsa benden de ödemediğim vergiyi kesiyor. Ona ne yapıyorsa bu millet bilsin ki AK Partili belediyelere de aynısını yapıyor. Kimse kimseyi sıkıştırmıyor. Personel ve maaş ödememezlikten bahsediyor ama kendisi geldikten bugüne kadar kaç kişi aldığını ben biliyorum. Maaş ödemeyen bir belediye yeniden nasıl bir eleman alıyor? Bunu ne diye alıyor? Onun için benim ona bir belediye başkanı olarak, ondan tecrübeli bir belediye başkanı olarak tavsiyem kendi Ortahisar'daki insanlarımıza yaptığı güzel hizmetlerle şov yapsın. Bıraksın Maçka'daki basit bir çöp toplama olayını bu kadar büyüterek şov yapmaya kalkmasın. Bu şekilde de bir tavsiyem olur kendisine. Bu millet bize güvendi. Hem Büyükşehir'de hem de Maçka Belediyesi'ne yıllardır biz milletimize, Maçka'mıza, Sülemelamıza ve birçok yere gururla ve büyük bir onurla, mutlulukla hizmet ediyoruz. O yetkili kişiyi de açıklamak, ismini de vermek, öyle ya bizi aramış da biz ilgilenmemişiz. Lütfen o yetkili kişinin adını bize versin, söylesin bakalım kim olduğunu, bunu da kamuoyuna lütfen açıklasın diyorum Sayın Ahmet Kaya. Biz bu açıklamalarla onu hedef yapmışız da sosyal medyalardan birini onu linç yaptırıyoruz. Böyle bir şey yok. Sosyal medya işi ve oradaki linç işi kimin işi olduğunu en iyi CHP'liler bilir. Şunu açıkça söyleyeyim. Demek ki siz yanlış bir iş yapmışsınız ve bunun üstüne de vatandaş size tepki göstermiş. Bunu da bir linç kampanyası gibi lanse etmenizi de ayrıca yanlış buluyor.